Karaciğer tüm canlılarda, dolayısıyla da kedi ve köpekler için hayati fonksiyonlar itibariyle en mühim organlar arasında yer alıyor. Karaciğerin organizma içindeki faaliyetlerinden bazıları. Kandaki glikozu glikojene dönüştürerek depolar. Gıda ve kanla gelen toksik maddeleri etkisiz hale getirir. Kansızlık durumunda alyuvar üretir. Vitamin üretimi ve depolamasını yürütür. Protein metabolizmasını düzenler. Kedi ve köpeklerde yaşa bağlı olarak gelişebilen kronik karaciğer hastalıkları farklı nedenlerle her yaşta görülebilir. Kronik hepatit zamanla fibrozise, ardından da siroza dönüşebilir. Karaciğer hastalıklarına bağlı olarak kalp yetmezliği ve çeşitli metabolik rahatsızlıklar gelişebiliyor. Karaciğer hastalıklarının kesin tanısının konulması bizzat birçok metabolik faaliyete katıldığı için gecikiyor. Genellikle karaciğerin %70'i hasara uğradıktan sonra spesifik belirtiler izlenebilir oluyor. Semptomlar: İştah kaybı, ani zayıflama, kilo kaybı, sarılık, su ihtiyacında artış, kusma veya ishal, aşırı salya, enerji kaybı ve depresyon. Akut karaciğer yetmezliği. Akut karaciğer yetmezliği genellikle nörolojik belirtiler ve pıhtılaşma bozuklukları ile ilişkili ani karaciğer fonksiyon kaybı ile sonuçlanan bir hastalıktır. Hepatik ensefalopati. Yetersiz karaciğer fonksiyonunun neden olduğu nörolojik problemlerin bir sendromu olarak hepatik ensefalopati bir dizi karaciğer hastalığında görülür. Bu durumun gelişimi tam olarak anlaşılmamakla birlikte karaciğerin kan dolaşımındaki zehirleri temizleyememesi, karaciğer hastalığının neden olduğu aminoasit metabolizmasındaki değişiklikler ve nörolojik değişikliklerle birlikte hareket ederek bu bozukluğa neden olabilir. Hepatik ensefalopatinin belirtileri arasında donukluk, temel komutlara yanıt verememe, daireler çizme, volta atma, güçsüzlük, zayıf koordinasyon, körlük, aşırı salya akması, davranış değişiklikleri, bunama, çökme, nöbetler veya koma yer alır. Fibrozis. Karaciğer fibroz skar dokusu oluşumu olan fibroz, ilerleyen durumlarda karaciğer sirozuna yol açabilir. Siroz, karaciğer fonksiyonlarını bozan ciddi bir hastalıktır. Portosistemik şant. Doğumda en sık görülen karaciğer bozukluğu portosistemik şanttır. Sağlıklı bir hayvanda bağırsaklardan gelen kan karaciğer tarafından işlenir. Bu da toksinleri beyne ve diğer organlara ulaşmadan önce kan dolaşımından uzaklaştırır. Bununla birlikte portosistemik şantı olan bir hayvanda kan bir veya daha fazla kısa yol yoluyla karaciğeri atlar ve doğrudan genel dolaşım sistemine girer. Kısaca olmaması gereken yere damarlaşmış bir damar yapısı görünür. Karaciğerin enfeksiyöz hastalıkları: leptospirozis, adenovirüs, toksoplazmozis, leishmania.
Kronik hepatitis. Kronik hepatitis karaciğerin uzun süre iltihaplanmasıdır. Köpeklerde kedilere göre daha sık görülür. Labrador, Rottweiler, Cocker, Doberman Pinscher, Chihuahua, Maltesler dahil olmak üzere çeşitli köpek ırkları bu duruma daha yatkındır. Kolanji hepatit. Karaciğer iltihabı safrayı karaciğer içinden ince bağırsağa taşıyan safra yolları çevresindeki enfeksiyonlar nedeniyle de ortaya çıkabilir. Bu enfeksiyonlar genellikle safranın yavaş hareketi, safra taşları veya diğer safra yolu bozuklukları nedeniyle bağırsak yolundan çıkar. Köpeklerde kolanji hepatit adı verilen durum nadirdir fakat kedilerde daha sıktır. Enfeksiyonu tedavi etmek için antibiyotiklere ihtiyaç vardır.